Sesi kıs, sesi kıs.
Ya oğlum. Yürü yürü yürü. Yürü. Yürü yürü. Yürü. Yürü.
Çek çek yakın çek. Çek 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 yakın çek. Çatırmayız.
Evet, şu anda görüyorsunuz bir erkek kadını dövüyor. Cebinden öyle tahmin ediyorum kesici bir alet çıkardı. Kadına saplıyor. Polis ekiplerini çağırıyorlar şu anda vatandaşlar.
Tam surun olduğu hizada ya.
Surun olduğu hizada yazık ya, kadın öldürüyor ya.
Kilise var benim aklımda, kilise var. Kilise var bak. Surkanın karşı tarafı.
Adam ne yapıyor ki ya?
Vuruyor, bıçaklıyor. Bıçaklıyor, bıçaklıyor.
Bıçak var mı adamın?
Var var.
Bilmiyorum.
Bıçak var ya.
Kızlar girmeyin. Girmeyin.
Bu adamın elindeki bıçak mıdır nedir ya?
Kimse de müdahale etmiyor. Şimdi biri yanına yanaştı çiftin, ancak şu anda adam kadını sırılsıklam
Mahsus yapıyor.
tutmuş durumda, ancak az önce yerlerde sürüklüyordu. İşte görmüş olduğunuz gibi olay yerine polis ekiplerini bekliyoruz biz de. Evet, Ekipleri de geldi.
Yol aç, yol aç, yol aç. Aç yolu.
Evet. Evet. Polis ekipleri de geldi şu anda. Şahsı etkisiz hale getirmek için müdahale edecekler. Kadını görüyorsunuz.
Bir şey yok, yok.
Dur canım dur. Sen beni duyuyor musun?
Polis ekipleri geldi şu anda.
Beyler.
Bak ya bak. Kadın.
Hadi
git. Hadi bırak beni git. Kendimi öldüreyim. Bak rezil olduk Bak hastalara rezil olduk.
Ben kendimi ben. Ben şimdi kendimi öldüreceğim.
Adın ne kardeş?
Adım Yusuf abi.
Ablacığım.
Aa bak.
Al abi, al bunu.
Bak beni mahvettin bak.
Al bayanı.
Tamam sen geç.
Bir dakika abi kardeşim.
Gel az şöyle gel.
Alo.
Az sakin olun.
Yusuf.
Abi bir arka sokağa gelsene ya.
Ver beni.
Memurlar bak. Abi buradayım burada. Abi. Abi
Evet, şu anda
Ben sana dur diyorum.
tamam ha.
şahsı gözaltına
Benim gözetimimde telefonla
Abi dur abi.
aldılar.
konuşamazsın abicim. Al şunu.
Tamam, bu hale geçiyorlar.
Abi. Bak abi yapma kurban
Tamam abicim.
Getir kelepçeyi.
olayım. Şimdi abi çekmeyin siz de. Hayırdır abi.
Tak şuna kelepçeyi.
Ne kader. Canın sağ olsun baba. Allah sana.
Neden dövüyordunuz eşinizi?
Tak kelepçeyi abi.
Dönmüyorum abi hayırdır.
Yerlerde sürüklediniz.
Çek abi ya.
Kardeşim lütfen.
Çek hadi lan.
Lütfen. Bak biz de işimizi yapıyoruz lütfen.
Abi çeksene bak. Bir saygısızlık ama o çeksin. Eşim nereye gitti abi?
Ozan sen de bu.
Eşim nereye gitti?
Bayanlar. Gel abi.
Kader.
Şimdi yine dövülür mü?
Dur.
Arkada.
Bir saniye sus.
Az sakin ol, az sakin.
Şikayetçi misin?
Yok değilim abi, ben şikayetçi değilim. Biz onunla karı kocayız. Kendi aramızda kavga yaptık.
Kendi aranızda değil. Sokağa taşarsa bu kamuya mal olan bir konu.
Yok yok.
Ben müdahale etmek zorundayım.
Tamam haklısın abi. Ben şikayetçi falan değilim.
Tamam sen gel.
Ben şikayetçi falan değilim.
Adam sizinle.
Tamam gel buraya.
Ahmet sen de gel.
Hayırdır sıkıntı ne ya?
Tamam abi, ben sokakta bir anda.
Bu namussuzluktur abi.
Bayan.
Vallahi Arap bırakma namussuzluktur abi.
Tamam. Amirim.
Sönmüş olay alevlenecek. Dur. Tamam.
Çekme be kardeşim, ne çekiyor?
Yani sizin niyetiniz bozuk değil.
Yok yok, bizim de değil amirim.
Tamam.
Bizim de değil.
Çekme.
Sen geç abi. Konuşalım.
Çekme, çekme, çekme.
Ona çekelim ya abi.
Ne çekiyor?
Abi ama bunlar namussuz. Sen namussuz bir adam.